Bir telefonun damarları olsaydı nasıl olurdu? İçindeki gücü serin tutan, nabız gibi atan bir soğutma sistemi. Yıllardır mobil oyunculuk bir takas sistemi üzerine kurulu. Güç isterseniz yanında ısı alırdınız. Performans istersen bataryadan vazgeçersin. Çok güçlü işlemciye sahip bir canavara sahip olmak istersin ama her zaman onu kısıtlayan bir kelepçe, bir kafes var. Ama bugün o zincirlerden kurtulan bir canavar hakkında konuşacağız. Ve o konuşacağımız şu ana kadar övdüğüm her şeyin sahibi Redmagic 11'den bahsedeceğiz. Redmagic 11 Pro desek, 11S Pro desek artık bu en üst seviyesinin nasıl isimlendirileceğine göre değişir. Ama bugün konuşacağımız telefon mobil oyunculuğu ve daha önce yapılmayanı yaparak kendini farklı bir konuma koyacak o marka. Kanalımızda Redmagic 10S Pro ile ilgili gerçekten güzel videolar izledik. Onun da tasarımı çok güzeldi. Fanının olması, ekstra özellikleri, tetik tuşları, yazılım desteği ve FPS aşırttırma yazılımı, görüntü düzeltme yazılımları, yani birçok özelliğiyle mobil oyuncuların hayalindeki sistemi ortalamanın altında bir fiyatla insanlara sunuyordu. Ve bugün de Redmagic 11 tarafında ne gibi sızıntılar var, ne gibi özellikler gelmiş ve arka planda yatan yeni sıvı soğutma sistemi sayesinde neler kazanacağız, neler kaybedeceğiz, bu videoda bunu göreceğiz. Ufak bir hatırlatma yapacağım. Geçtiğimiz günlerde Dubai'de 2025 GITEX fuarına katıldık dostlar ve gerçekten teknolojiyle yatıp kalkan birisiyseniz o fuarın vlog videolarını izlemeniz lazım. Her gün saat 12.30'da bu vlog videolarını yayınlıyoruz ve bence izlenmeye değer videolar. Mutlaka göz atın. Orada da Nubia'nın standına da katılmıştık dostlar. Güzel dakikalar geçirdik. Bence o seriye de mutlaka göz atın. Neyse, hadi devam edelim. Her oyuncu bu ısınma hissini bilir. Maçın en kritik anı ve telefonunuzun arkası bir tavaya dönmeye başlar. Performans düşer, parmaklarınız terler, oyun biter. Redmagic bu sorunu daha hızlı bir fan takalım demek yerine mühendisliği harbiden baştan yazmış. Karşınızda AquaCore soğutma sistemi. Bu bir telefona sığdırılmış bir oyun bilgisayarı soğutucusu gibi. İşlemciden çıkan ısıyı önce devasa bir buhar odası emiyor, sonra o minicik piezoelektrik pompa bu özel sıvıyı damarların içerisinde dolaştırarak ısıyı dağıtıyor. Ve son darbeyi dakikada 24.000 devirle dönen o sessiz canavar sunuyor. Turbofan 4.0. Sonuç mu? Saatlerce süren bir oyun deneyiminin ardından sadece ılık hissedecek bir telefon yüzeyi. En son yaptığımız bir oyun testinde S25 Ultra'nın 49-50 derecelere kadar çıktığını düşünürsek ve dokunulmaz haldeydi. Bu mükemmel bir şey ve galiba bunu yapan ilk telefon Redmagic 11. Peki bir şeylerden vazgeçmek gerekti mi bu sıvı soğutucu sistemi bu telefonun içerisine koymak için? Dayanıklılık. Bir oyuncu telefonu genellikle pamuklara sarılarak korunması gereken narin bir cihazdır. Yağmurdan, dökülen bir içecekten korkardınız. Redmagic bu korkuyu IPX8 suya dayanıklılık sertifikasıyla yok ediyor. Evet, o fan çalışırken bile suya dayanıklı. Bu mühendislik bence gayet iyi bir çalışmanın sonucu.
Artık bu canavarı dışarı çıkarmaktan korkmanıza gerek yok dostlar. Fana bir şey kaçacak mı? O fan toz tutuyor mu? İçerisine su döksek ne olur derdi artık Redmagic 11 ile de ortadan kalkıyor dostlar. Yani dayanıklılık konusunda da ödün vermemiş, daha da gelişmiş bir sisteme sahip olmuş olduk. Peki bu telefonun bataryası ne dostlar? Asyalı markalarda 7000 mAh'e kadar standart telefonlarda bataryanın çıktığını gördük. Redmagic 11 bu konuda da oldukça iddialı ve 8000 mAh'lik bir batarya işin içine koyuyor. Ama işin sihri burada başlamıyor. Bu telefonu şarja taktığınızda işler daha iyi hale geliyor. Bypass şarj denilen bir sistem var. Yani şarjdayken oynadığınızda telefon gücü bataryadan değil direkt prizden alıyor. Bu ne demek? Isınan bir batarya yok. Batarya ömrünü kısaltmak yok. Sadece oynamaya devam ediyorsunuz. Bu mükemmel bir özellik. Redmagic 11 bunu ilk yapan telefon değil. Daha önce farklı markaların bunu yaptığını gördük. Ve hatta dizüstü bilgisayar sektöründe uzun süredir var olan bir şey. Telefonlarda da yaygın olarak kullanabiliyor olması Redmagic 11 ile bir gün şarj kablosundan uzak bir oyun deneyimi yaşamak istediğinizde hala sağlıklı ve tam dolu duran 8000 mAh'lik bataryanızı gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Ve batarya aslında bir telefonun en çok ısınmasına yol açan şeylerden biri dostlar. Ve bu etmeni de ortadan kaldırdığınızda çok çok daha serin bir deneyim bizi bekliyor. Ekran tarafında bir delik veya çentik yok. Sadece oyuna odaklanabileceğiniz geniş bir ekran var. Peki oyuncu telefonu kamerası. Redmagic 50 megapiksellik çift ana kamerasıyla bu algıyı da yıkacak dostlar. Sınıfının en iyisi mi? Kesinlikle en iyisi değil. Ama artık yeterince iyiden çok daha fazlası. Gündelik anlarınızda en az oyunlarınız kadar gerçekten güzel bir şekilde kaydedebileceksiniz. Redmagic 10S Pro'yu incelediğim süre boyunca her zaman şuna odaklandım. Hiçbir zaman benim önceliğim kamera değildi dostlar. Ve hatta Redmagic'in o tuğla gibi tasarımı, kameranın tamamen içeriye gömülü olması benim aşırı hoşuma gidiyordu. Hem telefonu oyun oynarken böyle tuttuğumuzda rahatsız edici ekstra bir çıkıntı olmuyor. Hem de masaya koyduğunuzda gayet masayla tam temas halinde olan bir telefon oluyordu. Ama kamerası <laughs> kötüydü dostlar. Redmagic 10S Pro'ya kamera testi yapma gereği bile duymadım. Çünkü ilk elime alıp kamera uygulamasına girdiğimde, etrafımı izlediğimde, ön kamerasını açtığımda harbiden çok da iyi olmayan sahnelerle karşılaştım. Bunu birazcık da olsun düzeltmeleri oldukça iyi. Ama 55-60 bin lira verdiğiniz, hatta çoğu zaman daha ucuza satın aldığınız 47-48 bin liraya satın aldığınız bu üst seviye oyuncu telefonu hiçbir zaman düz bir S25 ya da düz bir iPhone 17 kadar iyi fotoğraf, iyi video çekmeyecek dostlar. Bunu da belirtelim. Şimdi çıkan son sızıntılara göre Redmagic 11 Pro'yu mu tercih edeceğiz, Redmagic 11 Pro Plus'ı mı? Bu isimlendirmeler değişebilir ama en üst iki versiyondan bahsediyorum dostlar. Pro maksimum dayanıklılık, 8000 mAh batarya ile prizden en uzun süre uzak kalmak isteyenler için. Pro Plus maksimum hız ve rahatlık, biraz daha küçük 7500 mAh batarya ama 120 Watt kablolu, 80 Watt'ta kablosuz şarj ile geliyor.
Redmagic 10S Pro'da kablosuz şarj özelliğinin olmaması benim çok canımı sıkıyordu. Olması da artık büyük bir avantaj ve çok hızlı bir şekilde bunu entegre etmişler. Direkt 80 Watt'la sektöre girmişler. Burada seçim yaparken daha uzun oyun oynamak mı istiyorsunuz? Bu 500 mAh'lik bataryanın yarattığı fark ya da telefonunuzu daha hızlı mı şarj etmek istiyorsunuz? Tamamen tercih sizin. Burada Pro versiyonunu alırsanız da performans anlamında bir şey kaybetmezsiniz. Sadece Pro Plus'ı alırsanız kablosuz şarj özelliği ve 120 Watt kablolu hızlı şarj özelliğinden ekstra yararlanmış olursunuz. Kablosuz şarj özelliğinden dolayı ben Pro Plus'ı tercih ederdim. Uzun lafın kısası, Redmagic 11 çok fazla konuşulacak. Bizim kanalımızda da videoları çok fazla sevildi. Redmagic 11 çıkar çıkmaz onu temin edeceğiz ve sizin karşınıza en güzel testlerle, en iyi deneyim videolarıyla gelmeye devam edeceğiz. Ama şunu da eklemek istiyorum bir mobil oyuncu olarak. Her ne kadar güçlü telefonlar günümüzde çıksa da, mesela Dimensity 9500 barındıran bir telefonun Ray Tracing özelliğinin olması mükemmel bir özellik, gayet iyi. Qualcomm'un Snapdragon 8 Gen Elite 5'inin çok yüksek FPS değerlerine ulaşabilmesi ve her oyunu en yüksek ayarlarda çalıştırabiliyor olması mükemmel. Ama piyasada konsol kalitesi seviyesinde diyebileceğimiz mobil oyun kıtlığı var dostlar. Ya da Asya pazarından sürekli yağmur gibi üzerimize gelen gacha, sıra tabanlı RPG'lerin ötesine çıkamayan bir mobil oyun sektöründen bahsediyoruz. Bu da benim canımı sıkan ayrı bir nokta. Yani şöyle baktığımız zaman bence artık bilgisayar ve konsol oyunlarının daha hızlı bir şekilde mobil platformlara optimize ve port edilmesi gerekiyor. A19 Pro, A18 Pro Apple chipsetlerle beraber nasıl yüksek seviye konsol ve PC oyunları App Store'a geliyorsa Android tarafında da bunun artık hızlanması gerekiyor. Burada işler maliyetten dolayı yapılmıyor arkadaşlar. Şu an Android cihazların veya Apple cihazların düzgün bir optimizasyonla kaldıramayacağı bilgisayar oyunu yok arkadaşlar. Sadece iyi bir optimizasyon şart. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.